Sen buradan defolup gideceksin.
Gitmeyeceğim Yıldız.
Kuzey! Püh! Şeytan ansın adını.
Bana bak.
Ne oldu? Erkeklik gururuna mı dokundu?
Çekil git şuradan, zaten canım sıkkın.
Gitmiyorum ula. Ne edeceğim? Dereye mi atacağım beni?
Saçma sapan konuşma ya. Ben öyle bir insan mıyım? Yapmam öyle bir şey.
Ama ben yaparım.
Ha?
Allah seni kahretsin.
Allah seni kahretsin be! Ben mi düşürdüm buraya? Ne utanmaz arlanmaz kadınmışsın.
Ula utanmaz arlanmaz seni gibisine derler. Azıcık utanma olsun çıkar mısın karşıma?
Yürü git! Belanı benden bulma.
Bir daha karşıma çıkarsan yeminle ayağına beton döküp atarım seni.
Keçi gibi inatçısın. Hala keçi gibi inatçısın.
Sen de sırtlansın.
Dağ keçisi.
Görmeyeceğim lan seni buralarda. Defol.
Sana mı soracağım ben? Gitmiyorum.
Gideceksin.
Ya gitmeyeceğim.
Eşek gibi gideceksin.
Gitmeyeceğim.
He. Kim inatçıymış acaba? Kim inatçıymış acaba? Aha gitmeyeceğim, gitmeyeceğim dedin, gitmedin ya ula. Uy! Yine mi sen?
Yine ben. Gitmeyeceğim ula.
Ula niye attın ha değneğimi dereye?
Ya senin karşında değneğin, hası var değneğin. Ona ihtiyacın yok artık.
He, aa seni de böyle atmıştım dereye, hatırladın mı? Yine gitmek istiyorsun herhalde.
At canım ama biliyorsun tek başıma giremiyorum. Dereye giresin varsa at.
Sen tek gideceksin. Haydi, aa atla. Değneğimi al, geri getir bana.
Senin karşında erkek gibi erkek, kaslı mı kaslı bir mal değneği var. Ne yapacaksın ya dal parçasını?
Ben eski seviyorum.
Yenisini de seviyorsun ama.
Sen ordunun derelerini özledin herhalde öküzcüğüm. Şansını zorlama.
Ordunun derelerinden korksaydık kırmızı kafalı bir güzele aşık olmazdık canım.
Yok yok, sen şansını zorluyorsun. Haydi, aa, atla dereye, yüz. O köşeden böyle benim değneğimi al, geri getir bana.
Ne atlayacakmışım be? Senin yüzünden bu soğukta zatüre mi olayım? Şuradan dolanırım alır gelirim. Acık vizyon be.
İyi hadi çok konuştun ha, git al getir. Allah Allah.
Buyurun Gandalf Hanım, asanız.
Teşekkür ederim Sarumancığım, getir haydi.
Ne getireceğim be? O kadar zahmet çektim, geliver.
İyi be. Söz konusu mal değneğimse gerisi teferruattır benim için. Geliyorum, az bekle.
Sudan gel, sudan.
Oldu. Hiç işim gücüm yok, kendimi ıslatacağım.
Sen doğruyu söyle bana. Sen bu mal değneğini mi bekledin yirmi yıl, beni mi bekledin?
Adam sandıklarım değnek çıktıysa suç benim mi öküzcüğüm?
Al.
Teşekkürler.
Aman Allah'ım, nasıl bir laf yedim ben ya?
Aa, hile var. Kesin hile var.
Ulan esas hile yapan sensin. Orada ne işin var?
Öyle deme. Sen beni bilirsin. Ben eskiden attığımı vururdum ya böyle. Atardım vururdum hep.
Tövbe tövbe. Ya vuramadın işte Yaşar. Ne, ne konuşayım? Vuramadın.
Ne demek istiyorsun sen? Bana ihtiyar mı demek istiyorsun? Kız tüfeğimi getir çabuk hadi.
Ya ne tüfeği Yaşar ya. Gözlerin görmüyor. Gözlük lazım sana, gözlük. Görmeyeyim işte.
Sen bana ihtiyar mı değilsin? Kız benim gözlerim cavlak gibi görüyor. Bak her yeri görüyor. Bak ağaçlara, evlere. Ha.
Tamam tamam estağfurullah baba ya. Kim sana yaşlı diyecek. Bakma çocuklar hedefi uzağa koymuşlar. Yani ne bileyim biraz böyle şuraya falan koysalardı yakına belki vurabilirdin.
Hadi oradan gevşek. Madem o kadar biliyorum buyur sen at. Buyur hadi.
E vurayım ver.
Hadi ver bakalım.
Hadi bakalım.
Ne oldu?
Rengin soldu.
Ama uzağa koymuşlar yani. Hakikaten ben bile vuramadım. Adam nasıl vursun ki ha?
Ya, ya ver şu silahı bana.
He.
Bakın bu işin bir ilmi, bir bilmi var. Bakın anlatıyorum.
Hadi.
Göz, gez, arpacık. Göz, gez, arpacık, tamam mı?
Tamam. Hadi kızım.
Bu kadar.
Hadi kızım.
Hadi kızım.
Ha ne oldu?
Ay, ne, ne oldu? Bozuk, ayarı bozuk. Bozuk ayarı.
Ama ver bakayım sen onu bana.
Ne yapacaksın sen bununla?
<laughs> Karadeniz kızıyım ben. Ben de attığımı vuracağım şimdi, gör bak. Şunu ver.
Allah hevesini alsın.
İzleyin bak şimdi.
Hadi kamer.
İzleyin.
Şuraya bakalım. Bismillah hadi.
Bozuk bu.
Hı? Bozuk.
Kesinlikle bozuk.
Bozuk bozuk.
Tamam tamam, oyununuz bittiyse size gerçek bir atış talimi izletmemi istersiniz herhalde, değil mi?
Al bakalım Legolas.
Yalnız Legolas'cığım, o elindeki oklan yay değil. Dikkat et kendini vurmayasın. Yalnız Gökçe'cim, elfler her türlü silah kullanabilirler tatlım.
Ha.
Bununla ulan hadi at atacaksın.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Vallahi hile var. Kesin hile var, bozuk bu.
Ya bak, atıcılık elflik soyundan değil, böyle aşiret soyundan gelenlerin harcıdır. Sen ver onu bana.
Al hadi vur.
Birazcık ses çıkacak, korkma.
Ne oldu?
Ya bozuk olduğunu teyit etmiş olduk en azından.
Ulan hepinizin kalıbına lan. Hiçbiriniz adam olup da şu hedefi vuramadınız ya. Helal olsun ha.
Tabii be. Biz sizin yaşınızdayken Şeref'le beraber böyle uçan kuşu vururduk yani. Kuş da ee, ee, ee düşerdi yere.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O zaman yaşlandığını kabul ediyorsun yani baba.
Evet. Eğlenceniz bittiyse biraz geri çekilebilirsiniz. Hayatım, silah alabilir miyim?
Emin misin?
Eminim. Silah verir misin? Şöyle biraz geri çekil.
Geri çekilin.
Çekilin, çekilin bakalım.
Hadi bakalım Serdar.
Şimdi hadi bakalım.
Allah, havalara bak, havalara maşallah. Aslan torunum benim. Aslan torunum.
Aferin kız.
Aslan torunum be.
Maşallah maşallah.